Kalk lan kalk! Senin gözlerini oymak var ama olmuyor işte.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Ya konuşma lan, sus! Sus lan! Bana.
Bırak beni! Beni nereye götürüyorsunuz? Bırakın beni!
Kalk!
İnsan hakları var anam! Gitme! Ne yapacaksınız?
Geç şöyle, geç, geç, geç.
Ya beni nereye götürüyorsunuz? Beni resmi olarak tutukladınız. Bana bir şey yapamazsınız ha.
Lan bir sus, bir sus köpeğ.
İyi alıştınız fır fır fır.
Elinize sağlık komutanım. Giderek hak etmişti yine zaten.
Batur, hepiniz yerinizi aldınız.
Yerimizi aldık komutanım.
Anlaşıldı, gözünüzü dört açın. Bu Markus denen şerefsiz kesin bir önlem almıştır. Etrafta sniper olduğuna eminim. Dikkatli olun.
Yok komutanım. Şimdilik bir hareket yok.
Bende de yok komutanım.
Yok komutanım. Bende de yok komutanım.
Hayır yok komutanım.
Hadi bakalım.
Komutanım, bu maskeler Markus.
Lan Markus mu? Nereye geldik? Biriniz bir şey söyleyin ya.
Kes lan sesini.
Allah'ın cezası psikopat. Allah'ın cezası.
Babalar bu megaloman şerefsizi ortadan kaldırmak boynumuzun borcu oldu.
Yakındır Yörük, yakındır. Yakındır.
Geldiler komutanım.
Anlaşıldı.
Gel. Yaşa.
Komutanım Doğan'ı gördüm. İyi görünüyor.
Ulan kaç yaşında adamlarsınız, çocuk gibi maske takmışsınız be.
Konuşma.
Azıcık kendiniz olun, kendiniz olun.
Komutanım adamların hepsinde Markus maskesi var.
Anlaşıldı Selçuk.
Bu nasıl megaloman bir manyaklıktır ya. Adam resmen inceleme konusu ha.
Adam tam bir ruh hastası komutanım. Eminim her gece aynanın karşısına geçip kendini izliyordur bu şerefsiz.
Birazdan karşınıza çıkacaklar komutanım.
Gözünüzü dört açın.
Hepsi sinirden kuduruyordur şimdi eminim. Hele şu dev yüzbaşı. Neydi adı? Haydar. Haydar yüzbaşı.
Komutanım!
İyi misin aslanım?
Mermi gibiyim evvelallah komutanım.
Senin Allah'ına kurban.
Kafasındaki çuvalı çıkarsınlar.
Anlaşıldı. Başındaki çuvalı çıkartın.
Ne oluyor ya? Ne diyeyim, büyük adamsın Markus. Vesselam, ayva.
Değişime kadar çeneni kapat, vallahi kırarım bak çeneni.
Yerimi aldım Markus, hazırım.
Ben de hazırım.
Tamam, benden haber bekleyin.
Anlaşıldı.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.